Sayın Rektörüm tekrar çekiyorum. Bir daha alıyoruz hocam. Teşekkür ediyoruz.
Evet. Başlıyor muyum? Sağlık Bakanlığı verilerinden edindiğimiz güncel veriye göre şu ana kadar Covid nedeniyle kaybettiğimiz tam 380 sağlık şehidimiz var. Sorsam şimdi hiçbirimiz isimlerini bilmeyiz. Birinin acısı geçmeden bir diğerinin acısıyla uyanıyoruz güne. Şöyle bir bakın tarihe. Çanakkale'de de, Kurtuluş Savaşı'nda da adsız kahramanlardı onlar. Covid'le savaşta da ne yazık ki adsız kahramanlar oldular. Bu yüzden belki de yüreğimde derin bir sızı hissettim. Ve eve kapandığımız dönemde genel kurul üyelerimizden bir ricada bulundum. Sağlık çalışanlarını destekleyebilmek ve onların isimlerini yaşatabilmek adına lütfen projeler üretelim dedim. Sağ olsunlar, çok da güzel projeler ürettik. Değerli farkındalık çalışmaları yaptık. Bu projeyle o içime dokunan, isimleri bilinmeyen şehitlerimizin isimlerini yaşatmış olacağız. Ayrıca kaybettiğimiz tüm sağlık çalışanlarımıza Allah'tan rahmet dileyerek sizleri fidanlarımızı dikmek üzere etkinlik alanına davet ediyorum.
Sayın Rektörüm buradayım. Çekiyorum. Tekrar alacağım. Teşekkür ediyoruz. Sayın Rektörüm buradayız. Tekrar hocam. Teşekkür ediyoruz. Şey yaparız. Bir yeri seçelim. Sayın Rektörüm. Teşekkür ediyoruz.
Fidana sonra geçirelim diyorum. Şimdilik böyle duralım.
Abicim lütfen. Sayın Dekanım böyle bakalım bir. Eczacılık var. Şurada abi Selahattin Bey herhalde.
Selahattin Bey değil mi o?
Kimin adı bilmiyoruz ama şey.